Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şifa çalışmamızın dördüncü günü. Bugünkü çalışmamız anne karnı şifası olacak. Rahimdeki bebeğe sevgi göndereceğiz. Peki anne karnı şifası ne demek ve neden önemli? Rahme düştüğümüz andan itibaren etrafımızdaki her şeyin farkındayız. Annenin duyguları, hisler, inançlar çoğunlukla rahimdeki bebeğe geçiyor. Travmatik düşünceler, istenilmeme hisleri, boğulmuş, fazla gelmiş hisleri ve diğer stresler bebek tarafından hissedilebiliyor ve onun noradrenalin ve serotonin seviyelerini etkiliyor. Burada bağımlılıklar da aynı şekilde fetüsün mental sağlığını ve fiziksel gelişimini etkiliyor. Bazı bebekler ikizler olarak başlıyor bu yolculuğa ama doğa sadece hamile kalınan ikizlerin üçte birinin doğmalarına izin veriyor. Bu bazen kalan ikizde tam bir yalnızlığa sebep olabiliyor. Kürtaj girişimleri de kişiyi etkileyebiliyor. Örneğin kişi beklemediği bir hamilelik haberi aldığında kendini buna hazır hissetmeyebiliyor ve kafasında küçücük bile olsa aldırsam mı gibi düşünceler olabiliyor. Bu annenin çocuğunun hayatı boyunca istenilmiyorum kodlamasıyla sürekli varlığını kabul ettirme çabası olarak kendini gösterebiliyor. Anne karnında yaşanan bu durum, bebeğe aktarılan her şey hayatımıza yön veriyor. Aile, sosyal yaşam, ilişkiler, sağlık, para, hepsini etkileyen bir kodlama olarak ortaya çıkıyor. Bunun yanı sıra bu tür durumlar anne karnı şifasıyla beraber ortaya çıkan hastalıkların da ortadan kalkmasını sağlıyor. Bunlar bağımlılıklar, bipolar bozukluklar, dikkat eksikliği, otizm, takıntı bozukluğu gibi birçok hastalığı etkiliyor ve bu hastalıkları birçok kişi anne hamile kalmadan dokuz ay öncesinden başlayarak yaşadığı her durumu genleriyle bebeğe aktardığına inanıyor, bunu söylüyor. Bu yüzden bu şifa işlemi çok çok önem arz ediyor. Bu yüzden anne karnı şifası çok önemli ve ilk yapılması gereken çalışmalardan biri. Sizlerle bugün meditasyon ve Theta Healing ile bu şifa çalışmasını beraber yapacağız. Öncelikle sizden özgür iradeden kaynaklı izninizi isteyeceğim.
Hem anne karnındaki bebeklik halinize sevgi ve şifa göndereceğiz. Aynı zamanda bununla ilgili sizlere his yüklemesi yapacağız. İzninizi aldıktan sonra meditasyon sırasında his yüklemelerine evet demenizi ve yorumlara evet yazmanızı rica ediyorum. O zaman başlayalım. Var olan her şeyin yaratıcısının koşulsuz şifa enerjisiyle sizlerin anne karnındaki halinize şefkat, kabul, beslenme, sevgi gönderilmesini, şifalanıp daha huzurlu, mutlu, yaşadığınız ana ait, kökleriyle barışmış, tam ve bütün hislerinin sizlere yüklenmesi ve bu hislerle huzurlu ve mutlu bir hayat sürmenizi sağlayacağız. Bu şifa işleminin gerçekleşmesini ister misiniz? Sesli olarak da evet deyin lütfen. Şimdi gözlerinizi kapatın. Kalbinize odaklanın. Kalbinizdeki sevgiye odaklanın. Enerjiniz toprak anaya gidiyor. Ayaklarınızdan çıktı. Temizlenerek tekrar ayaklarınızdan tüm çakralarınızı açarak hareket ediyor. Kök çakranız açıldı. Sakral çakranız açıldı. Solar plexus açıldı. Kalp çakranız açıldı. Boğaz çakranız açıldı. Üçüncü gözünüz açıldı. Taç çakranız da açıldı. Enerji taç çakranızdan çıktı. Çok güzel bir küre halinde. Siz bu kürenin içindesiniz. Güvende ve huzurlusunuz. Şimdi yükseliyorsunuz. Bulunduğunuz evden, apartmandan yukarıya çıkıyorsunuz. Yukarıya gidiyorsunuz. İmgeleyin. Yükseliyorsunuz. Evrenden yükseliyorsunuz. Şimdi beyaz ışıkları geçtiniz. Karanlık ışığı da geçtiniz. Yükselmeye devam ediyorsunuz. Tekrar beyaz ışıkları geçiyorsunuz. Şimdi altın sarısı ışıktan da geçtiniz. Yükselin. Gökkuşağı renklerinden oluşan jölemsi maddeyi de geçiyorsunuz. Burası yasalar. Şimdi pembe bir sis bulutuyla yükselmeye devam ediyorsunuz. Şefkat yasası sizi yedinci varoluş seviyesine götürüyor.
Yanıp sönen ışıkları görene kadar yükseliyorsunuz. Bir pencere, kapı. Işıklar yanıp sönüyor. Sanki sizi çağırıyor. Bu ışıkları görene kadar yükselin. Şimdi ışıkları gördünüz. Küreden iniyorsunuz. Burası yedinci varoluş seviyesi. Bu kapıdan içeri giriyorsunuz. Enerji sizin içinizden geçiyor, hissedin. Enerji geçtikçe hafifliyorsunuz. Burası var olan her şeyin yaratıcısının olduğu yer. Koşulsuz sevgi ve şifa enerjisinin olduğu yer. Burada her şey mümkün. Enerjiyi hissedin. Var olan her şeyin yaratıcısı. En iyi ve en yüce şekilde. Bizlerin rahimdeki bebek halimize sevgi, şefkat, kabul, beslenme gönderilmesi talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi kendinizi imgeleyin. Annenizin karnındaki halinizi imgeleyin. Görün kendinizi. Şelale gibi bir buluttan var olan her şeyin yaratıcısının şifa enerjisi akıyor. Bulunduğunuz yere anne rahminizin bu güzel şifa enerjisiyle dolduğunu görün. Şifa enerjisi anne rahminize doldukça anneniz de parlıyor. İmgeleyin. Bebek halinizi görün. Ne kadar mutlu olduğunu, huzurlu olduğunu görün. Artık tüm negatif duygular, hisler hepsi uçup gitti. Koşulsuz sevginin size dolduğunu hissedin. Evet. His yüklemelerinizi de hemen aktif edelim. İstenilmenin nasıl bir his olduğunu artık biliyorsunuz. Anne sevgisini almayı biliyorsunuz. Baba sevgisini alma hissini biliyorsunuz. Koşulsuz sevgi alma ve verme hissini biliyorsunuz. Yaratıcının sevgisini alma hissini biliyorsunuz. Neşeyle yaşama hissini biliyorsunuz. Özel olma hissini biliyorsunuz.
Kendinizi imgeleyin. Ne kadar mutlu bir bebek olduğunuzu ve annenizin inci gibi güzel bir ışık saçtığını görün. Artık şefkat dolusunuz, sevgi dolusunuz, kabuldesiniz, huzurlu ve mutlusunuz. Kendinizi mutlu olarak görün. Şifa olsun.